Muhammed Selim gel. Hadi ödevimizi yapalım. Bugün E'leri yazacağız.
Tamam anne, geliyor. Anne bak yazıyor. Anne E yazacağım değil mi? Anne böyle oldu mu anne?
Evet çocuğum. Bak şimdi oğlum. Bu E'yi bak böyle döndüreceksin. Hafif yuvarlayacaksın. Gördün mü? Böyle yazacaksın.
Anne, anne bak. Anne E'yi yazdım. Anne bak böyle mi yuvarlayacağım? Anne, anne bak böyle mi anne? Anne. Aa anne oradan kuş geçiyor. Aa baksana biri yere ne atmış.
Muhammed Selim ödevine bak ödevine. E'yi yuvarlayacağım. Daha bir tane daha yazamadık daha bir tane ya. E'yi yuvarlayacaksın oğlum. Tamam mı oğlum canım oğlum? Bir tane E'yi böyle yuvarlayarak güzelce devam edeceğiz. Tamam mı oğlum?
Anne, anne tamam. Anne, anne yuvarlayayım mı? Anne böyle mi? Anne, ablam ne zaman gelecek anne? Babam ne zaman gelecek anne? Anne, diğer sayfalara baktım mı anne? Bak okulda ne yapmışım.
Muhammed Selim daha bir E'yi yazmadın. Hadi artık E'yi yazsana ne ondan bundan şundan çocuğum.